Mezarımı kazıdım, geliyorum, yatıyorum mezarıma. O bir rahat ediyorum ki, öyle rahat ediyorum. Toprağa yat ya, evde yorganda, döşekte yatacağına toprakta yat, ben rahat ediyorum. Sıcak orası. Cenab-ı Allah sana yirmi kat, otuz kat, elli kat apartman vermiş. Sen ne yapacaksın apartmanı? Bir dönüm yer sana çok bile ya, çok bile ya. Ebedi okuyorum ben buraya, okuyorum, üflüyorum, gidiyorum ben buraya. Mezarda korkmayın, mezara geleceğiniz. Yok ya, ben korkuyorum. Neye korkuyorsun ya? Neden korkuyorsun sen ya? Geleceğin ebedi. Nereye geçsen geleceğim, bulacağım o mezarı. Ya mezardan korkuyorum. Korkma yok, korkma yok. Bir gün olup da gelecek buraya diyeyim. Bura bizim mekanım diyeyim. Bir gün hissediyorum ki böyle üstüme toprağa atıp gidecek de kimse, kimse kalmayacak, kimse, kimse kalmayacak. Eşinde kalmayacak, oğlunda kalmayacak, kimse kalmayacak, herkes gidecek. Emaliyle beraber kalacağım burada, hissedeceğim. Ya Rabbim yattım işte bak. Korkma, kimseden korkma, hiç korkma, mezardan korkma. Lan niye korkuyorsun ki mezardan? Niye korkuyorsun ki? Ebedi yatacak biz buraya.